Yüksek binaların arasında araba sesleriyle uyanmaktansa bu çam ağaçlarının arasında kuşların günaydın demesiyle güne başlamak büyük bir şans. Tiny House'uma fırsat buldukça gelerek boş zamanlarımda burada vakit geçirmeye çalışıyorum. Çünkü buraya geldiğimde sanki şehirdeki koşturan karakterimi bırakıp daha sakin, dingin ve gerçekten huzurlu bir adam oluyorum. Bugün sizlerle burada geçirdiğim bir günü paylaşacağım ve Tiny House'u gezdirerek özel yaşam alanımı sizlere tanıtacağım. Yeni videoya hoş geldiniz. Biliyorsunuz sizlerle birçok içerik paylaşıyorum ama kişisel olarak en keyif aldığım videolar genelde doğada, ormanda, ağaçların arasında oluyor. Ve bugün de aynen böyle video çekiyoruz. Daha önce sizlerle Tiny House'la ilgili çok güzel video paylaşmıştım. Kişisel alanımı sizlere açmıştım. Gerçekten izlenip sevilmişti. Bugün bu Tiny House'u nasıl geliştirdiğimi ve gerçekten o günden bugüne neler değiştiğini sizlerle paylaşmak istiyorum. Çünkü bayağı bir şey yaptım. Aynı zamanda sizlerle günlük rutinimi paylaşacağım. Antrenman yapacağız, yemek yiyeceğiz. Çok keyifli video olacak. Ben açıkçası heyecanlıyım. Ormanda koşarak bugüne başlıyoruz. Oh! Evet, video çekmişken gerçekten bir koşu yapalım dedik. Yapmış gibi göstermek hoşuma gitmiyor. Çok uzun değil. Kısa bir parkuru çok yavaş bir pace'le koştuk ama ormanda koşmak gerçekten çok hoşuma gidiyor. En son gittiğim koşu etkinliğinde de trail koşmuştuk Uludağ'da. Çünkü bu doğanın ve sporun bir araya geldiği bir alan gibi. Hem doğayı çok seviyorum hem de sporu. O yüzden benim için bu koşunun başka bir anlamı var. Hava çok sıcak. Gerçekten çok terledim ama buna değer. Ve biliyorsunuz ben her zaman fasting yapıyorum. Yani yemeğimi hak etmeye çalışıyorum. Şu anda bu koşudan sonra yemeğimi tamamen hak ettiğimi hissediyorum. Uyanır uyanmaz yemek ya da egzersiz yapmadan yemek artık bana zor geliyor. Şimdi soğuk bir duşla kendimize geleceğiz ve fit waffle yapacağız arkadaşlar. Fit waffle yapacağız. Onu keyifle yerken günün geri kalanını planlayabiliriz. Yapacağımız her şeyi de anlatmak istemiyorum. Biraz sürpriz olsun. O zaman hadi hak ettiğimiz yemeğe doğru gidiyoruz.
Bu yıl kendimin en iyi haline ulaşmak için Hibrit İnsan serisini başlattım. Ve bu yolculukta yalnız değildim. Siz de yanımdaydınız. Dönüşümün bir parçası da iyi görünmek. Çünkü iyi görünmek, iyi hissetmenin ilk adımı. İşte burada Türkiye'nin bir numaralı tıraşa hazırlık markası ArkoMen devreye giriyor. Yenilenen ArkoMen tıraş köpüğü ferahlatıcı etkisiyle tıraşı keyifli hale getiriyor ve cildimi koruyor. Tıraşın en önemli adımı elbette bıçak. Çok yakında raflarda olacak yeni ürün için takipte kalın. Ve son dokunuş ArkoMen tıraş kolonyası. Ferahlığıyla güne yeni bir enerjiye devam ediyorum. Artık en iyi halimle yüzleşmeye hazırım. Hadi şimdi günümüze devam edelim. Evet, beklenen tarif geldi. Fit Waffle. Fit Waffle niye seviyorum? Öncelikle gerçekten sağlıklı bir şey olmasına rağmen tadı çok güzel. Muzumuzu ezdik. 4 tane yumurtayı kırıyoruz ve ezdiğimiz muzla güzelce karıştırıyoruz. Bir scoop da protein koyacağım. Yani buradan da bir kaç alıyoruz bakalım. Bir serviste 25 gram var. Buradan da 25 alsak bir 50. Yani 50 gram proteini zaten kahvaltıda bitirmiş oluyorum. Bir scoop yulaf unu koyuyorum. Bu yulaf ununu çok seviyorum çünkü kıvamını tam böyle kek gibi yapıyor. Ama bazen sadece bunu koyduğum zaman fazla yumuşak oluyor. Katılığı elde etmek için de birazcık ince öğütülmüş gerçek yulaf koyuyorum, tamam mı? Bunu genelde normal evimde ölçerek koyuyorum. Yani işte bu, şöyle söyleyeyim size, 50 gram zaten. Bundan da bir 25 gram falan koyuyorum, tamam mı? Artık ustası olduk yani, el göz kıvamıyla koyuyoruz. O zaman 75 gram da karbonhidrat olmuş oluyor, carbs. Evet. Şimdi bunu da böyle bir güzel karıştırıyoruz. Tamam. Şimdi bunu da kenara koyduk. Açtık proteinimizi. Böylelikle gün içinde almam gereken protein miktarını da tamamlamış oluyorum. Şimdi bunu da karıştırıyoruz. Şimdi kıvamımız tamam. Yaptığım bu karışımı da tavaya döküyorum. Şimdi iki tarafında piştiğini hissediyorum. Bakalım, hatta kontrol edelim şöyle. Evet, pişmiş aynen. Ocağımızı kapatalım. Şöyle. Tabii bunun biraz soğuması lazım. Şöyle en azından kıvamı göstermek istiyorum. Bak şöyle. Kötü bir tadı herhalde bunun olamaz.
Ben gerçekten bu işi çözdüm. Evet. Yemeğimizi yiyoruz. Sonra biraz etrafı gezdirmek istiyorum size. Çünkü bu videoyu yapmadan önce geçen seferki videoyu izledim ve buranın ne kadar değiştiğini hissettim. O yüzden şöyle kısa bir tur atarak geçenki kadar detaylı olmadan size etrafı göstereceğim. Ondan sonra yeni yaptığım atölyede birazcık ekipmanlara bakarız. Sonra tabii ki açık spor salonunda bir antrenmanla bugün taçlandıracağız. Evet, şimdi burayı biraz gezme vakti. Gelin şuradan başlayalım. İlk videoyu yaparken bugün izledim. Bitkiler o kadar ufakmış ki gerçekten burayı inşa edip bu istinat duvarını koyup bu bitkileri buraya dikmiştik. Bunlar çok arsız kar topları. Gerçekten su verdiğiniz zaman, hatta kestiğiniz zaman müthiş yükseliyor. Hatta düzgün keserseniz eğer sınır gibi de oluyor, duvar gibi. O yüzden gerçekten çok dayanıklı ve aynı zamanda çok hızlı büyüyen bir bitki. Şimdi buraya geldiğimiz zaman geçen seferden fark bu ateş çukurunu ve sandalyeleri boyadık. Tabii ki duvarları. O yüzden aslında burada görüntü biraz daha güzel oldu. Yeşille birlikte bu kahverengi tonları. Her buraya geldiğimde böyle bir şeyleri geliştirmek, üzerine eklemek bana müthiş keyif veriyor. Hayatımdaki en büyük hobim hani kamptan sonra buraya gelip bir şeyler yapmak, işte baltalarımı temizlemek, bıçaklarımı temizlemek, odunları istiflemek, bir bitki dikmek ya da herhangi bir şeye bakım yapmak olabiliyor. Bitkileri sulamak da olabiliyor. Birazdan zaten sulayacağım kartoplarını. Aslında burada otomatik bir sulama sistemi var ama o kadar sıcak ki şu an hava. Bazı yerde damlama sistemleri yetmiyor ve ekstra bitkiler su isteyebiliyor. Burası bizim kış bahçemiz. Buyurun. Buraya bayağıdır girmiyorum. Çünkü tahmin ettiğiniz gibi burası çok sıcak. Buraya ama kışın geldiğim zaman ve yağmur olduğu zaman, kar olduğu zaman, çadırın üzerinde böyle o yağmuru hissettiğim zaman, dışarı soğuk olduğu zaman, buraya sığındığım zaman, hele hele bir de şu sobayı yakıyorsam burası gerçekten man cave adı verdiğim, hani kurgularımı yaptığım, planlamalarımı yaptığım, ailemle vakit geçirdiğim, yakın dostlarımı davet ettiğim, sobayı yaktığım, bazen televizyonda işte YouTube bir şeyler izlediğim kendi kişisel alanım ama yazın tabii buraya giremiyoruz. Burası sera gibi. Belki yarın bir gün buraya bir fan alarak burada da zaman geçirebiliriz ama dışarısı o kadar güzel ki kış dışında buraya girmiyoruz. Burayı zaten biliyorsunuz, o yüzden yeni olan esas atölyeye doğru gidelim. Tabii ilk videoyla aradaki en büyük fark bitki örtüsü. Yani gördüğünüz gibi mekan yemyeşil oldu. Çimler biraz güçsüzleşmişti. Biraz tohum ekerek, bakım yaparak onları tekrardan canlı hale getirdik. Ama kenardaki kar topları yine inanılmaz büyümüş ve duvar şeklini almış şekilde. Şimdi burada yeni bir güzellik daha var Tiny House'da. O da mangallarım. Ya hocam çok para harcamışım falan demeyin ne olur. Çünkü gerçekten çok çalışıyorum ve hayatımda hiç lüks yoktur. Ama mangal yapmayı çok sevdiğim için hem gazlı hem de bacanağım sağ olsun o hediye etti. Bir tane kömürlü mangalım var. Bu da neye yarıyor? Hızlı bir şekilde bir şeyler pişiriyorsam bu gazlı mangalda pişiriyorum. Ama böyle keyif yapacaksak, arkadaşlar dostları buraya davet ettiysek o zaman da kömür mangalını yakıyorum. Bunun da keyfi ayrı. Bana sorarsanız tadı çok farklı ya kömür ayrı derseniz eğer ben buna katılmıyorum. Yani eğer gazlı mangal kötü olsaydı bütün Amerika kıtası gazlı mangalla grill yani mangal yapmazdı.
Bazılarının düşüncesi kömür çok daha farklı ama benim düşüncem çok büyük fark yok. Ateşi kontrol etmek bence daha önemli tat için. Ama keyif olsun diye bazen kömürlü mangalda çalışıyoruz. Ama buranın en büyük inovasyonu bu. Çünkü eskisi gibi mutfağa gidip fazla gelmiyorum ve açık alanda kendime bir tezgah yaptım. Buraya da bir su tesisatı çektim. Tabii su tesisatı kolay değil. Hem su tesisatını çektik hem de gider borusuyla bunu gidere gönderdik. O yüzden yağlı ellerimi burada yıkayabiliyorum, bir şeyler yıkayabiliyorum, burada bir şeyler kesebiliyorum ve servis edebiliyorum. Arkamda gördüğünüz bu yeni masayla arkadaşlarım, dostlarımı burada misafir etmek hayatımda herhalde en çok lezzet aldığım, tat aldığım dakikalar oluyor. Buradan güneş doğuyor ve şu tarafta batıyor. Tam o güneş batarken burada yemek yemek, burada dostlarla, sevdiğim insanlarla sohbet etmek gerçekten hayatımdaki en güzel anılar diyebilirim. Ama tabii ki çok yoğun olduğum için bunu çok ara ara yapabiliyorum. Umarım emeklilik yaşları geldiği zaman bu mekanı hala devam ettirebilirsem o zaman burada daha fazla zaman geçirebilirim. Şimdi burada güzel bir bitki örtüsü yaptık. Bunlar da çok sevdiğim yakın bir arkadaşımın, çocukluk arkadaşımın taşınmasından dolayı bana bazı bitkiler verdi. Ben de bunları arka bahçeye ekerek, hatta onlar da bana yardım ettiler. Ali ile Ece sağ olsun. Sonra da üzerlerine böyle trüf taşı mıydı bu? Onlardan koyarak biraz daha kaliteli, güzel bir görüntü elde ettim. Burada da böyle çok güzel, bana lezzet veren, oturduğum zaman bakmaktan keyif aldığım bitkiler var. Yani anlayacağınız bir mekan açtığınız zaman spor salonu olabilir, eve taşınabilirsiniz, tiny house olabilir. Bu mekanın oturması biraz zaman alıyor. Yani en azından bir sene alıyor. Çünkü bitkiler büyüyor, mekanda eksikleri daha sonra görüyorsun. Şimdi spor salonunun da eski videolarını görüyorum. Ne kadar boşmuş diyorum ama bugün Balaban'a gittiğiniz zaman her köşede bir şey var. Çünkü orada bir yaşanmışlık var. Burada bir yaşanmışlık var. Gerçekten çok keyifli bir yer oldu diyebilirim. Her gün de aklıma bir şey geliyor. Yeni bir şeyler yapıyorum ama biraz sonuna geldik. Şimdi birazdan aşağı tarafta antrenman yapacağız. Eğer videolarımı daha önceden izlediyseniz burayı nasıl inşa ettiğimi farklı videolarda sizlere anlattım. Faysal abimle, Gökmen Kasabalı'yla buraya geldik ve öncelikle bu spor salonunu ve oradaki atölye dediğim çadırı YouTube'da beraber inşa etmiştik. Şimdi birazdan burada antrenman yapacağız. Ama antrenmandan önce çok keyif aldığım, genellikle yalnız vakit geçirdiğim atölyeme de sizi götürmek istiyorum. Evet, şu an siz hissedemiyorsunuz belki ama burası hamam gibi. O yüzden buraya da belki bir tane vantilatör, fan tarzı bir şey alıp buradaki havayı sirküle etmek zorundayım. Çünkü gerçekten çok sıcak. Kışın bir sobam var, elektrikli sobam. Onu yakıyorum ve burada arkadaşlarımla oturup keyif alabiliyorum. Ama yazın gerçekten Burası sera gibi oluyor. Burayı da soğutmanın yollarını arayacağım. Ama buranın en büyük avantajı şu. Eskiden kamplara giderken şehirdeki evime işte böyle çadırlar, ondan sonra çantalar falan, bıçaklar girer çıkarken çamur içinde komşular bana böyle kızılderili muamelesi yapıyordu. Bu adam nereye gidip geliyor, savaşa mı gidiyor diye. Hem çok kirli oluyordum. Gerçekten eve girerken sahra ayak botlarını orada çıkar, direkt duşa gir, is kokuyorsun falan diyordu. Hem de bu ekipmanları eve çıkartmak, almak falan çok zordu. O yüzden kendime bir alan yarattım ve bütün kamp ekipmanlarımı buraya koydum. Burada uyku tulumlarım, kampetlerim, çadırlarım, çantalarım, her türlü ekipmanım bulunuyor. Böyle şarj cihazlarım, yemek pişirmek için gerekli erzaklarım bulunuyor. Ve tabii ki burada bıçaklarım, baltalarım ve onları da temizleyeceğim bazı ekipmanlar bulunuyor. Bazen buraya geliyorum. Bıçaklarımın derilerine, aynı zamanda demirlerine bakım yapmak istiyorum. Ve ihtiyaçları da oluyor. Çünkü ekipman almak kolay. Yani siparişi verirsiniz, ekipman gelir. Burada da kamp çantam var. Üzerinde ismimin yazdığı, benim için özel tasarladıkları kamp çantam var. Çok güzel bir çanta, gerçekten karakteristik bir çanta. Ve o kar kamplarında gördüğünüz çadırım ve sobam da orada duruyor. Ekipmanları buradan alıyorum, gidiyorum. Hava koşullarına göre bazı montlarımı buraya koydum ve direkt kampta kullandığım montlar olduğu için hiç eve bile götürmüyorum. Burada kalıyorlar. Bir de videomuzda görmüştünüz, Marlangoz kardeşimle bir kuksa yapmıştım. Bu da benim kendi yaptığım kuksa. Gerçekten kampa giderken buradan bir tane kuksayı seçiyorum. Hatta yanıma bir tane de yedek alıyorum. Arkadaşlarım varsa onlara da bununla çay kahve içme keyfini yaşatıyorum. Hakikaten ahşabın içinde bir şey içmek çok farklı. Ekipmanlar burada çok ufak duruyor ama kampa gittiğiniz zaman bir o kadar da elzem. Şurada ufacık şu, bunu unuttuğum zaman kampta yastığım olmuyor. Montumu kafamın altına koyuyorum ama aslında ne kadar önemli parça. Bunu yastık olarak kullanıyorum kampta. Burada Emir'in bıçağı var. Sağ olsunlar Emir için gönderdiler bak. Ne kadar güzel. Keskin olmayan ama biraz el işçilikleri yapabilecekleri magnezyum çubuğu da var. Bununla ateş yakmayı öğrendi Emir. Benim de aşağıda tabii çok fazla bıçağım var ama burada da çok güzel bir el işçiliği bıçağım var. Teşekkür ederim. Bu var ya, bu benim bu kadar ekipmanın arasında herhalde en sevdiğim ekipman olabilir. Diyelim ki burası toz oldu. Burayı temizleyebiliyorum. Ateşi yakabiliyorum. Masanın üzerindeki o çam iğnelerini toparlayabiliyorum, itebiliyorum. Merdiven arasındaki tozları kurtarabiliyorum. Ya da çok sıcaksa eğer yüzüme tutabiliyorum. Gerçekten müthiş bir buluş. Tavsiye ediyorum. Ve biraz daha modern ve güçlü bıçaklarım var. Görüyor musun? Bu bıçak kaporta bile kesebiliyor, biliyor musunuz? Arabanın kaportasını bile bununla indirebilirsiniz. Öyle bir bıçak. Burada da bir tane daha tactical bıçağım var. Bak.
Çok güzel ya. Gerçekten çok yakışıklı. Amerika'ya gittiğim zaman kendime böyle tool'lar aldım. Bunları da kullanıyorum. Çünkü hep burada bir iş çıkıyor yani. Burada iş bitmez. O yüzden kendi çapımda böyle farklı tool'larımı buraya koyarak buranın keyfini çıkartmaya çalışıyorum. Son olarak size şunu da göstereyim. Burada ateş kitim var. Bak, ateş kitim. Bunlar inanılmaz hızlı yanan maddeler hepsi. Bak burada doğal bir bonga bu. Yani talaş, altında pamuk var. Çok hızlı yakmama yarıyor ve işte yine magnezyum çubuğum var. Faysal abiyle yaptığımız bir sıvı. Bunu döktüğünüz anda acayip yanıyor. Taş. Farklı farklı ateş yakma yöntemleri var. Bunların hepsini tabii ki biliyoruz ama eğer havada problem yoksa bir çakmakla ya da kibrit yakabilirsiniz, yani ayıp değil. Sadece bunların olmasının sebebi şartlar bazen çok zor olabiliyor. Yani kibritiniz olmuyor, bir taş buluyorsunuz ve çakmak taşıyla yakıyorsunuz. Ya da işte hızlı yakmanız için böyle şeyleri daha önceden hazırlamanız gerekiyor. Yine reçineyle ve magnezyum çubuğuyla ateşinizi yakabiliyorsunuz. O yüzden hava kötüyse, ıslaksa falan birçok ateş yakma yöntemi var. Bunları da farklı farklı kamp videolarında sizlerle paylaşıyorum. Ama böyle bir kitim var. Bunu aldığım zaman ateş yakmam imkansız. Ve tabii ki her yerde bulundurduğum ilk yardım çantam. Bu atölyemde duruyor. Bir tane Tiny House'da var. Bir tane arabamın bagajında var. Hemen bagajın girişinde solda. Bir tane evimde var Fenerbahçe'de. Bir tane de ofisimde var. Yani her yerde mutlaka ilk yardım çantası, özellikle içinde turnike bulunan bir ilk yardım çantası bulunduruyorum. Çünkü başıma gelen kazada şunu anladım. Eğer bu işlerle uğraşıyorsanız bıçak, balta gibi tehlikeli işler ve bir an dikkatsizlikle kendinizi kesebilirsiniz ve bu ana damara yakınsa eğer bir dakikanız var. O yüzden bir turnike hayatınızı kurtarabilir. Mutlaka ilk yardım eğitimi almalı ve bu ekipmanları nasıl kullandığınızı öğrenmelisiniz diye tavsiye ediyorum. Bir de tabii buranın başka bir özelliği de zımparam ve bazı marangozluk ekipmanlarımla daha önce Faysal abiyle dışarıda yaptığım bu iki tane eşek üzeri tablo var. Yani aslında masa gibi gözüküyor ama onları tabloyu çıkarttığım zaman iki tane eşek. Onun üzerinde yan tarafta aldığım ahşaplarla ufak tefek şeyler yapmaya çalışıyorum. Uzun zamandır yapmadım, ne yalan söyleyeyim. Çünkü gerçekten çok yoğunum şu anda. O yüzden de az video paylaşıyorum bu aralar. Ama videolar izleyerek, kitaplar okuyarak gerçekten ahşap işçiliğini öğrenmek istiyorum. Meşguliyet terapisi dediğimiz, insanın anda kaldığı, kendi kendine bir şeyler ürettiği ve bu dünyaya bir şey bıraktığı. Mesela kuksalar olabilir, ufak bir dolap olabilir, ayakkabılık olabilir. Bunlarla ilgilenmeyi seviyorum. Çünkü şehrin içinde, o kurumsal hayatta başarının, paranın peşinden koşarken ister istemez, sadece çalışan insan için söylemiyorum, ister istemez böyle bir tempo var. Gelip burada doğanın keyfine varmak ve biraz daha atıl işlerle uğraşmak bana insan olduğumu hatırlatıyor.
O yüzden tavsiye ediyorum, sadece kamp yapmak değil, kamp yapmanın çevresinde olan bazı el işçiliklerine de sizden daha iyi bilen insanlardan, videolardan ya da kişilerden şansınız varsa öğrenmeye çalışın ki bazı yeteneklerinizi, yetilerinizi geliştirin ve bu sizden sonraki nesillere doğru gitsin diyorum. Burada gerçekten zaman geçirmeyi seviyorum. Sizlere de kısaca anlattım ama birçok kamp videomda zaten buraya girerek ekipmanlar hazırlarken burayı da sizlere daha uzun, daha sonra anlatırım. Şimdi kıyafetlerimi giyerek güzel bir antrenman yapacağım. Gün daha bitmedi. Gerçekten çok sıcak olduğu için ara vererek çekiyorum videoyu. Çünkü hem güneşin ışığını ayarlamaya çalışıyoruz hem de havanın sıcaklığı bizi etkiliyor. Ama birazdan güzel bir antrenmanla ikinci idmanımızı, yani direnç idmanımızı bitirerek görevlerimizi tamamlamış olacağız. Hadi gidelim. Burada gördüğünüz her odun parçası aslında bir yıllık emeğin ürünü. Tiny House'un altı onlar için en doğru kuruma noktası. Meşe odunu tercih ediyorum çünkü güçlü bir odun, dayanıklı ve uzun süre yanabiliyor. İhtiyacım olduğunda kırıp hazır hale getiriyorum. Böylece doğanın sunduğu bu enerjiyi tam olarak verimli kullanmaya çalışıyorum. Evet, geldik antrenman sekansına. Yanımda Doruk Hoca var. Doruk Hoca'yı tanıyorsunuz. Wim Hof'un Türkiye temsilcisi. Hikayeyi kısaca anlatıp antrenmana geçeceğiz.
Hadi bakalım.
Doruk'la beraber buraya geldiğimizde ve Hibrit İnsan serisinde soğuk suya girdiğimizde gerçekten bu alanı çok beğendi, etkilendi ve bana komşu geldi. Hemen yan tarafta. O yüzden ben de bugün antrenmandan önce hadi gel beraber yapalım. Belki videoda izin verirsen bir de soğuk suya gireriz dedim. Çünkü onun sayesinde ben bunu bir rutin hale getirdim. Beni tanıyanlar bilirler. Bugün de güzel bir antrenman yapacağız. Nasıl, mekanı seviyorsun değil mi?
Mekan vallahi burayı kim yaptıysa ellerine sağlık. Müthiş oldu. Her sabah bir kere çok teşekkür ederim. Beni burayla tanıştırdın ve o an hissettim biz komşu olacağız. Ne demişler? Ev alma, komşu al.
Komşu al.
Bak hazır her gün spor yapıyorum sayende.
<laughs> Storylerinde görüyorum antrenman yapıyorsun.
Sayende. Her gün burada süper spor yapıyorum ve şeyi hissettim. Evet, gym güzel, o community'nin parçası olmak güzel ama bazen gym'e katılamıyoruz diye mazeretler uyduruyoruz işte. Yazılamadım, gidemedim. Mazerete gerek yok. Bak şınav çekeceğiz, her yer gym aslında.
Değil mi? Her yer. Aynen öyle. En kötü yürüyüş.
Yeter ki böyle body'n olsun. <laughs>
O zaman şimdi barfix, bench press, push-ups, dips gibi böyle basit hareketler yaparak antrenmanı yapıyoruz. Ondan sonra da hocam kaç derece suya gireceğiz?
0.5, 0.2.
Yapma. Gerçekten.
40 derece hava. Evet tabii ki. <laughs>
Başlıyoruz.
Hadi bakalım.
Hop. İki tane daha.
Hadi.
Hop.
Sen de.
Tamam.
Müthiş.
Evet. Şimdi çıkaralım. Şimdi bench press bitti. Bir ısınma seti ve 3 tane setimizi bitirdik. Pump geldi.
Pump geldi.
Şimdi itişe devam ediyoruz. Dips yapacağız. Hem göğüs için hem triceps için güzel bir hareket. Evet, şimdi ben 8-10 tane yapıyorum. Tamam, sıra sıra yapalım. Hem dinlenme olur.
Ne zaman tamam dersen hazır.
Tamam, okey. 9, bir tane daha. 10. Ah, bir tane daha.
Max dedin diye hadi iki tane.
Helal olsun be. Çok iyi. Bir set daha var ama.
<laughs>
Bir set daha var.
Tamam.
Evet, dinleniyoruz şimdi. Dinleniyoruz. Çünkü acayip pump oldum. Bir de itiş yordu. O yüzden biraz dinlenip çok değil böyle 5 set ya da 4 set bakacağız gidişata göre. Barfix yapacağız. Yapabildiğim maksimum 5 olabilir, 8 olabilir, 10 olabilir. 4-5 set barfix yapacağız. Ondan sonra son bir itme hareketiyle bitiriyoruz. Ufak bir aksesuar, kollar. Ondan sonra suyun içinde sizler için biraz pump gözükeceğim. Burada gerçek isimler yok. Iceman ve Hibrit <laughs> Marvel gibiyiz, buluşuyoruz böyle.
Hibrit. Güzel.
Evet abi, başlıyoruz.
Ben de buraya geliyorum.
Birinci set tamam. 3. Şimdi bench'le başladık, itişle. İtişle bitireceğiz. Ayaklarımı bench'e koyacağım. Yine gripimi çalıştırıyorum, burayı tutuyorum. Ve push up yapacağız. Kendi boyutuna göre böyle hazırlarsın abi. Şöyle.
Göğüse alacağız değil mi? Alt göğüse.
4. Hızlı ve güzel bir antrenman. Ama bir de aksesuar yapalım. Şimdi tişört çıkartacağız ya, suya gireceğiz. Kolları iyi gözüksün.
<laughs>
Şimdi bir de hammer curl yapalım. Bunlar çok hafif değilmiş. 14-15 kilo herhalde.
14 der. Şeyde de bir 15.
14'er tamam. O zaman şöyle. 1 3 4 5 6 7 8 6 7 8. Yok böyle. Aynen. Ben bu şortla gireceğim.
Nasıl istiyorsan.
Bah! Bah! <coughs> 2. Bravo.
2.
Son bir. İşte bu be. Bırak dumbbell'ları. Evet. Şimdi Hibrit insan bölümü bitti. The Iceman bölümü başlıyor. Hadi gidelim suya.
Hadi bakalım.
Abi soğuk suya girelim de bu soğuk su değil ama. Bu gerçekten mi ya? İnanamıyorum sana ya. Soğuk su değil ya. Iceman falan dedik. Biz tabi Balaban'da şeye giriyoruz da bildiğin su yani o. Abi inanamıyorum. Başka bir another level.
Evet.
Başka bir seviye bu. Buna sığacak mıyım peki ben?
Şöyle biraz sıkışıp sığacaksın. Ben bunu boyuma göre aldım.
Buralar falan çizmez değil mi?
Senin boyuna değil.
Çiz, bak.
Yok çizmez, şey yaparız. Zihin, sinir sistemi ve bedeninle alakalı.
Pump olmuş muyuz?
Çok hiç senin yarını da sığdıramayız <laughs> buraya.
Onu diyorum. Büyüdüm biraz.
Şu ellerin biraz önde olup gireceksin.
Böyle mi?
Evet, ellerin dışarıda, şuradan tutup ayaklarını oraya. Hadi bir iki nefes alalım. Şimdi bu göğsüneydi. Spor yaptığımız için sempatik sistemdeyiz. Onu parasempatiye almanı istiyorum karna. Şimdi bu 0'dan 100 ise 70'e kadar yeter. Yavaşlayın. Şimdi bunu 50'ye kadar al. Çok güzel. Gene 50'ye kadar al ama verişini biraz daha uzat. Bir tane daha. Verişte bu sefer omuzların rahatlasın. Güzel abi. Tam bu mindset'te devam. Hadi bakalım. Ve gir. Derin nefes verişler. Müthiş başladın Ertan. Geriye yaslan, bırak kendini. Müthiş. Şimdi bir tanesini de teslimiyet istiyorum. Tam bırak. Harikasın. Birkaç nefes gözünü kapa. Bir içeriye. Zihnin kaçmak istiyor biliyorum. Neden kaçmak istiyor? Her şey yolunda de ve kenara bırak o düşünceyi. Şimdi bir teslimiyet daha istiyorum. Harika. Bir sonraki nefes alışının verişi daha uzun. Daha yumuşak, daha kontrollü. Müthiş kontrol. Şimdi sadece 5 tane nefes saymanı istiyorum. 1 ve her birini daha yavaş vermeni istiyorum. Daha yavaş almanı istiyorum. Daha da yavaşla. 2. Çok yavaş al. Yeter. 3. Bir vites daha küçült. Harikasın. Bir teslimiyet daha aşağı. Artık gülümseyebilirsin.
Şimdilik kendinize iyi bakın. Çok güzel videoydu ama artık çıkıp yemek yeme dinlenme zamanım. Başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar.
Şimdi trapezleri biraz gevşet. Güzel.
Şöyle. Ulan elimi yaktım ha.
Fena oldu.
Elimi yaktım.
Evet, gördüm.
Bunu da şöyle tavanın üzerine. Yine girdik bu soğuk su işlerine ya. Yine girdik. Nereden komşu geldi? <laughs>